Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza
hoş geldiniz.
Bugün sizlerle sağ mı sol mu en iyi kombini yapan kazanır yarışması yapıyoruz. Bakalım en güzel kombini kim yapacak? Kim iddialı?
Yiğit.
Yiğit mi iddialı?
Yiğit kazanacak bu kombini değil mi oğlum?
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Unutmayalım değil mi oğlum? Beğenelim, abone olalım. Çok zor bir şey değil.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Taş kağıt makas yapalım ve kimin başlayacağına karar verelim. Hadi üçümüz de yapıyoruz. Taş kağıt makas. Aa, aynı, bir daha. Taş kağıt makas. Aynı. Taş kağıt makas. Hadi taş kağıt makas. Hadi bir daha. Taş kağıt makas. Allah, beni yendiler. Siz şimdi ikiniz yapıyorsunuz. Ben en sonum. Siz yapın babayla. Hadi.
Beraber ikimiz.
İlk kim başlayacak?
Taş, kağıt, makas.
Allah, baba başlıyor ilk.
Ben mi başlıyorum?
Evet.
Aslanım oradan doğru duruyor mu?
Hazır mısın?
Hazırım tabii ki. Her daim değil mi oğlum?
Evet arkadaşlar. Başlamadan önce Dursun'un gözlerini bağlıyoruz.
Bir de şey ortada mı ona bir bakarsın.
Hazır mısın?
Evet hazırım. Yiğit. Neredesin?
Evet Dursuncuğum. Elimde 2 adet üstlük var. Seç bakalım, sağ mı sol mu?
Eyvah. Hangisini seçmem lazım? Sağ mı desem sol mu desem?
Hangisini seçiyorsun? İkisi de sana çok yakışacak.
Yiğit niye tiyo vermiyorsun bana ya?
Tiyo yok, tiyo yok.
Ben sol demek istiyorum.
Oo, yaşasın.
Sol.
Mükemmel bir karar verdin.
Vallahi
bu renk seni inanılmaz açacak.
İnşallah.
Koy oğlum koltuğun üstüne onu. Evet Dursuncuğum. Şimdi sana 2 adet altlık getirdim. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sol mu sağ mı sağ mı sol mu? Hangisini seçsem acaba?
Sağ mı sol mu sağ mı sol mu?
Hangisini seçsem acaba?
Sol mu sağ mı sol mu sağ mı? Evet.
Sağ.
Sağ.
Sağ demek istiyorum bu sefer.
Bu kombin var ya, efsane olacak bence.
Hey.
Babanın yaptığı kombin efsane olacak. Şimdi sana 2 adet ceket getirdim.
Seç bakalım. Sağ mı, sol mu? Hangisini seçeceksin? İkisi de sana harika olacak.
Sağ demek istiyorum.
Allah!
Yine sağ demek istiyorum.
Efsane bir şey olacak babam. Vallahi. Şimdi elimde iki adet aksesuar var. Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu?
Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu? Hangisi acaba Yiğit?
Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu?
Bu sefer sol demek istiyorum.
Hadi bakalım Yiğit. Wow! <laughs> Felaket bir şey oldu valla. İnanamayacaksın.
Eyvah Yiğit. Bu anne bize tuzak kuruyor olmasın?
Evet Dursuncuğum. Evet. Elimde ayakkabılarım var. Hangisini giyersen senin için müthiş olacak. İnanamayacaksın. Değil mi oğlum? Hadi bakalım seç. Sağ mı sol mu? Harika bir tarz yaratıyorsun kendine. Öyle düşün.
Öyle mi diyorsun?
Mükemmel.
Rezil rüsva olmayın.
Yok yok, var ya o kadar yakışıklı olacaksın ki.
Palyaço gibi yani.
Hayır, sen bile şaşıracaksın. Oo, bu kombini nasıl daha önceden yapmamışım?
Sağ mı diyeyim sol mu diyeyim?
Sen bilirsin.
Sağ mı sol mu?
Bence sağı seç.
Neden sağ seçecekmişim?
Harika çünkü.
Hayır.
Sağ seç, sen seç.
Hayır, sağ seç.
Sağı seç, sağı seç.
Hayır.
Sağ seçmelisin.
Hayır, ben sol demek istiyorum.
Sol mu seçiyorsun?
Evet.
Tamam, bu daha güzel değil mi Yiğit? Süper bir tercih yaptın.
Sol.
Evet. Şimdi gözlerini açmadan sana eşyalarını verelim. Aç kollarını. Bu ayakkabıları.
Eyvah.
Bu ceketi. Şapka. Eşofmanın. Bu da üstlüğü. Evet. Şimdi gözlerini açıyorum. Bakalım nasıl bir kombin yapmışsın.
Da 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 da.
<laughs>
Eyvah. Bunlar ne böyle ya?
Şimdi onları kenarıya koy. Hepimiz birlikte seçelim, tamam mı? En son hep birlikte giyeriz. Değil mi oğlum? Şimdi sıra Yiğit'te. Yiğit'i buraya davet ediyorum. Hoş geldin Yiğit. Evet. Bakalım Yiğit neler seçecek. Gözlerini bağlayalım. Heyecanlı mısın?
Evet.
Gerçekten mi? Sıkmadın değil mi anneciğim?
Sıkma biraz.
Ha, tamam değil mi? Evet Yiğit'ciğim.
En karizma oğlum olacak bence. Bakmadan ama o tarafa dönmeden.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yiğit'ciğim, elimde pantolonların var. Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Sağ.
Nasıl diyorsun?
Oo!
Oo.
Harika bir seçim oldu bu.
Aferin oğluma be.
Evet, şimdi diğer ürünlerini getiriyorum.
<laughs> Anne başka kıyafetler getiriyor şimdi sana.
Evet. Şimdi elimde 2 adet üstlüğün var. Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Sağ mı seçtin?
Evet.
Tamam, sağ olsun. Güzel, bayağı zevkli Yiğit ya.
Evet.
Görmeden bile adam tarz şeyler seçiyor.
Vallahi. Bravo sana Yiğit o.
Vallahi oğlum senden daha başarılı babası. Yiğit. Evet, sana 2 adet ceket getirdim şimdi. Sağ mı, sol mu?
Sol.
<laughs> Eyvah!
Wow! İşte bu. İşte bu.
Eyvah! Eyvah!
Kombin budur arkadaşlar.
Eyvah!
Vallahi Yiğit hepimizi sollayıp geçecek bence.
Yiğit ne yaptın sen? <laughs>
Mükemmel bir tercih yaptı. Evet Yiğit'ciğim, elimde 2 adet aksesuarım var. Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Sağ mı? Tamam, süper. Vallahi uygun seçti hep.
Hı, süper.
Hep yani böyle kombinle uygun şeyleri seçiyor.
Evet, çok güzel. Renkli renkli değil mi oğlum?
Değil mi? Harika.
Açabilir miyiz artık?
Açabilirsin. Evet. Şimdi sıra bende. Evet, şimdi sıra bende artık.
Evet.
Baba ne seçmişim ben ya?
Bakalım neler yapacağım.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Düzgün şeyler getir.
Bana bakacağız.
Anne ben seçtireceğim.
Değil mi oğlum?
Ben yapacağım.
Heh, öyle. Aferin size.
Evet. Evet arkadaşlar. Elimde şu an iki tane ceket var. Bakalım Pınar Hanım hangisini beğenecek ve seçecek?
Güzel şeyler getirdin değil mi?
Bakacağız artık. Sen bana ne hazırladıysan onun gibi bir şeyler yani.
Eyvah eyvah.
Çok kötü değil. Güzel yani tabii.
Değil mi?
Güzel olmasa ben giyer miydim bunları?
Değil mi? Doğru.
Evet.
Ya senin eşyalarından mı bu?
Evet.
Oo, itiraf etti.
Ama hangisini seçeceksin bakalım?
Evet.
Seç bakalım. Sağ mı? Sol mu?
Hangisini seçsem acaba?
Bence sol de.
O zaman sağ diyorum. Sağ sağ. Sağ diyorum sağ. Sağ istiyorum. Ne gülüyorsun ya?
Bunu mu?
Hayır, sağ dedi anne.
Sağ dedi.
Sağ dedi, buraya koyalım. Annenin eşyalarını.
Sağda ne varsa onu verin. Bak üçkağıtçılık yapmayın ha. Allah'ım başıma neler gelecek acaba.
Evet arkadaşlar. Sırada üstlüğümüz var.
Evet.
Bakalım Pınar Hanım hangisini seçecek? Ne dersin Pınar Hanım? Sağ mı diyorsunuz, sol mu diyorsunuz?
Acaba hangisini desem ya?
Hmm?
Hangisini desem acaba? Ha, sol.
Sağ mı, sol mu?
Sol.
Tamam. Evet arkadaşlar. Fena bir kombin olacak. Böyle jilet gibi.
Nasıl bir kombin olacak acaba? Jilet gibi mi? Tıp tıp tıp.
Evet.
Ne getirdin?
Altlık getirdim.
Altlık mı getirdin?
Evet. Bir elimde etek, bir elimde pantolon. Bakalım Pınar hangisini seçecek?
Acaba hangisini seçsem? Sağ mı sol mu de?
Sağ mı? Sol mu?
Acaba hangisini seçsem?
Sol mu? Sağ mı?
Ya bu adam benim çok kafamı karıştırıyor ya.
Hangisi Yiğit? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı?
Hangisini seçeyim?
Sağ mı sol mu? Sol mu sağ mı?
Bu. Bu olsun. Bu.
Sol, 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 sol.
Sol mu?
Sol.
Eyvah.
Ne oldu?
Tamam. Koy oraya. Sol dedi arkadaşlar. Buyurun Yiğit Bey, koyabilirsin yerine.
Mükemmel bir kombinim olacak herhalde.
Anne yandı. Anne yandı.
Böyle diyorsa baban kesin güzel bir kombinim olacak herhalde Yiğit.
Elimde şu an iki tane ayakkabı var. Bakalım Pınar Hanım hangisini seçecek? Sol mu? Sağ mı? Sol mu? Sağ mı?
Acaba hangisini seçsem?
Sence? Sağ de. Sol, sol, sol de o zaman. Sol, sol.
Yiğit, kesin babam bana şaşırtmaç yapıyor değil mi?
Sol de sol. Vazgeçtim.
Hayır, sağ diyeceğim, sağ diyeceğim.
Sol, sol, sol. Sol mu sağ mı?
Sağ, sağ.
Emin misin?
Evet eminim.
Tamam. Al oğlum.
Hayır Pınar'ım.
Hadi ya.
Tamam. Şimdi ne getirdin bana? Aksesuar mı getirdin?
Şu an aksesuar.
Acaba hangisini?
Son seçim hakkın. Son aksesuar bu.
Hı hı.
Sol mu dersin, sağ mı dersin, sol mu dersin, sağ mı dersin? Hangisi desin Yiğit?
Hangisini diyeyim oğlum?
Bu.
Bence sol de.
Sol mu diyeyim?
Hayır.
Sağ mı diyeyim anneciğim?
Sol de.
Tamam. Oğlumu dinliyorum ve sağ diyorum. Ne gülüyorsun ya?
Tamam. Tamam, sağ dedik artık. Dönüş yok.
Kazandın.
Evet arkadaşlar. Şu an Pınar'ın kucağına, Pınar Hanım'ın kucağına koyacağım şimdi seçtiği şeyleri.
Evet, ellerimi açtım ve seni bekliyorum.
Aç, bekle, gözlerini açmayacaksın. Sonra açacaksın.
Tamam, gözlerimi sen açacaksın.
Buyurun. Koy oğlum çantasını da.
Eyvah.
He.
Ağır bir şeyler geldi elime sanki.
Buyurun, görebilirsiniz.
Allah'ım.
Kombin süper.
Neydi günahım? Eyvah eyvah. Şimdi bunları giymeye gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım, biz giymeye gidiyoruz.
Bakalım.
Bizleri bekleyin. Mükemmel kombiniyle Dursun geliyor. Wow. Dursuncuğum, sana mükemmel kombinler seçmişim, farkında mısın? Ayakkabılarını da çekeyim şöyle. Wow.
Tamam. Dursuncuğum. Evet arkadaşlar, Dursun'a kaç puan veriyorsunuz?
10 üzerinden.
10 üzerinden mi değerlendirsinler?
Evet.
Tamam. 10 üzerinden kaç veriyorsanız yorumlara yazın.
Bekliyorum yorumları kardeşlerim.
Şöyle alttan üste bir çekeyim. Bakalım arkadaşlarımızın yorumlarıyla kim kazanacak bu challenge'ı? Wow.
Allah.
Sen onu ters giymişsin yalnız, biliyor musun? <laughs> Evet, ters giymişsin.
Şaka yapıyorum. Ondan mı zor oldu?
Arkasını önüne giymişsin.
Ha.
Evet, şimdi benim muhteşem tatlı oğlum Yiğit geliyor. Wow! Yiğit'ciğim harikasın. Oy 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 oy. Şimdi gözlüğünü çıkar, bir poz ver. Wow! Arkadaşlar görüyorsunuz.
Biraz yuvarlak yapalım.
Yiğit'in kombinini de görüyorsunuz. Şöyle aşağıdan yukarıya. Yiğit'e puanınız kaç? Onu da yorumlara yazın.
Evet, Pınar Hanım geliyor arkadaşlar. Bakalım kombini nasıl olmuş?
Geliyorum. Bakın çantam şekil, önümden çekil.
Oo. Oo.
Şöyle de göstereyim. Nasıl?
Süper.
Değil mi?
Evet, en güzel sana olmuş sanki kombin.
Arkadaşlar bana puanınız kaç? Bu challenge'ı ben kazanmak istiyorum ama tabii ki yine siz bilirsiniz.
6 olsun.
Puanları siz veriyorsunuz. Nasılım? He?
6 puan olsun senin.
6 puan mı? Bu kombin 6 puan.
Evet.
Bu benim çantaya 6 puan mı?
Bence 10 üzerinden 10 almalı anne oğlum. En güzeli o olmuş bence. Hı.
Evet. Hadi gel kapatalım bu şekilde.
Bence o anne kazanacak yorumlarda.
Bilmiyorum artık. Her şey arkadaşlarımızın elinde. Dursun'un kombinini de gördünüz. Yiğit'in kombinini de gördünüz. Benim seçtiğim kombini de gördünüz. Yorumlar kısmına lütfen bizlere kaç puan verdiğinizi yazın. Biz de ona göre bakalım hangimiz kazanmışız. Merakla bekliyorum yorumlarınızı.
Evet. Önerilerinizi
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Yorumlara puanlarınızı bekliyoruz. Sakın sakın unutmayın. Değil mi oğlum? Görüşürüz. Öpücük yiyin.